Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bozuk olan klavyemiz vardı. Sanırım çocuklar su döktü üzerine. Bugün onu açacağız bakalım. Yapabilecek miyiz bilmiyorum. Önce bir pillerini çıkartalım. Herhangi bir şey olmasın. Evet, pillerini çıkardıktan sonra bunun arka tarafında bir 10 tane düğme olması lazım. Düğme diyorum, vida. Bu aynı zamanda Logitech'in kablosuz fare ve mouse'u. Bayağı bir kullandık. 5 seneyi geçti. Sanırım çocuklar su döktü ya da çay döktüler. Bazı tuşları çalışmıyor.
11 tane vidası olması lazım.
10 tane 1, 2, 3, 10 tane vidası var.
4, 6, 8, 10 tane. Çok basit.
Basit.
Bunları söküyoruz.
En ufak bir şeyle sökülebilir küçük tornavidayla.
İçerisine bakacağız bakalım eğer yapılabilecek bir şeyse.
10 tane düğmesi şeyinin, ya düğme diyorum ya. 10 tane vidasını açacağız.
Hatun, sen misin? İyi video çekiyorum.
Bu arada bilgisayara format atıyorum. Gerçi format attım bitirdim ama Windows 8 1'di.
Bozuk klavye vardı ya. Onu yapmaya çalışıyorum ama ben de video çekiyorum.
Şimdi onu da aynı zamanda Windows 10'a yükseltiyorum.
Bir şöyle bir şey
Evet, söktükten sonra tırnakları var.
Var işte sana yaptım.
Ben götürüyorum.
Peki.
Tırnaklarını açıyoruz. Bu arada Enter'ı biraz zorladık.
Şöyle 18 lira.
Çıktı yuvasından.
20.
Şöyle kenarından açıyoruz. Evet. Bazı yerleri sert.
Nereden geliyor?
İster istemez alet gerekiyor açmak için. Çok kaliteli bir ürünmüş arkadaşlar. Yani 5-6 yıl bayağı bir kullandık. Düştü. Çocuklar yere çarptı. Ona rağmen bayağı da iyi dayandı.
27 lira.
Kendi kendine aldım ben alışveriş yapıyorum.
Kendi kendine olmaz hiçbir şey.
Arkadaşlar kanalımız bu arada özgün bir kanal.
Amcam verdi veriyor ya öyle.
Yani
Kar mı?
gündelik hayatta başımıza gelebilecek, yapabileceğimiz her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Tek bir video üzerinden gitmiyorum. Çünkü benim maksadım yaptığım her şeyi size de göstermek, yapabildiğim.
Evet, arkasını söktükten sonra küçük bir anakartı var. Üzerinde iki tane düğme var onun. O düğmeler düğme diyorum Allah'ım mesela. İki tane vida var. O iki tane vida farklı, onları ayrı bir yere koyacağız. Ve filmine bakıyoruz.
Su mu döküldü buna? He? Çay mı döküldü?
Tuş filmi. 3 tane katmandan oluşuyor. Üst ve alt, bir de ara katman var.
Evet, çay dökülmüş.
Sanırım buraya çay dökmüşler.
Bak. Kanallar patlamış.
Ve plastik kanal patlamış.
Bir şey yapıldı. Plastik kanallar var ya.
Yani görebilecek misiniz bilmiyorum ama şöyle bir deneyeyim.
Yanmış. Şu siyahları görüyor musun?
Işıkta belli oluyor ama alt tarafta bir kanal patlağı var. Diğerleri sarı, patlak olanlar gri.
Naylon.
O yüzden buna yapacak fazla bir şey yok. Evet. Gördüğünüz gibi 3 katmandan oluşuyor. Bak.
Görüyor musun?
Eğer görebilirseniz biraz yaklaştırayım.
Allah'ın çalışmıyor.
Evet. Tuş filmi. Gayet de kaliteli bir ürünmüş. Bayağı memnun kaldım. Eğer uygun BİM'e ya da 101'e gelirse yine nasipse alırım. Buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çalıştığı kadarıyla.
Nereden
En azından acil bir basma ihtiyacı olursa işte birkaç 4-5 tane düğmesi basmıyor sadece.
Kesinlikle bilgisayara dokunmuyor. Düğme falan yok zaten.
O patlak olan kanalın olduğu güzergahtaki 4-5 harf, bir de boşluk tuşu. Bunda yapacak fazla bir şeyimiz yok. O yüzden bunu toplayacağız. Olduğu gibi kullanmaya devam edeceğiz. Bu tarz tamiratlarımız olacak arkadaşlar.
Nisa, senin İş Bankası kartın var mı?
Bunları ben tamiratını, tadilatını yaparken yine bu şekilde videolar çekmek istiyorum.
He? Limiti ne kadar onun?
Her cuma video çekmeye çalışacağım. Biliyorsunuz süreklilik ve istikrar önemli.
İnternet bankacılığı var mı onda?
Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım ama inşallah çekerim.
Ya bir ona ilgilensene bir laptop almak için.
Bu arada Ramazan'ın 15'i oldu. Bir Ramazan ayını da bitiriyoruz.
Çünkü en çok taksidi, vade farksız o yapıyor.
İnşallah tekrar nasip eder Yaradan.
İşte limit arttırımı yapacağız.
Bayrama da yine sevdiklerimize çıkmayı nasip etsin. Evet, bunları da takalım. Kapağını da takalım.
Geldim görüntüyü bozdun ya. Anlatarak yapacaktım ben bunu ya.
Çok basit takması arkadaşlar. Tırnakları var. Kenarını takıp bastırıyorsunuz. Başka da bir şey yok.
Evet. Bu kadar basit. Arkadaşlar bundan anlamaya çok bir şey gerek yok. Yani bunu az çok ne bileyim YouTube'da video izleyen veyahut da ne bileyim birkaç bir şeyi sökmüş takmış herkes yapabilir.
Bak kağıt nerede? Burada.
Sadece yapmadan önce biraz bilginiz yoksa YouTube'dan açın klavye sökümü benzeri. Ben en azından hiç bilmediğim bir şeyse bu şekilde yapıyorum.
Kartını versene arayalım.
Niye yani?
Niye?
Sana düşünsem
Ben bunun daha önce filmini temizlemiştim arkadaşlar olur mu diye ama olmadı.
Yok sen niye cüzdanını falan elinde taşısana?
Ama sizle beraber yine yapmak istedim. Çünkü aceleye gelmişti geçen. En azından hem size göstermek istedim.
Hmm. Şeyin yanında. Yani dandik zaten.
Evet.
Ben de
Arkadaşlar bu videomda ses kaydını ayrı bir şekilde kaydediyorum.
Baksana nerede? Ha orada değil, pardon, montun cebinde.
Çünkü video çekerken genelde ne bileyim ses çok çıkıyor.
Böyle olduğunu bilmiyordum ki bunu. Ucuz diye demek ki ucuz değil olur.
Dışarıdan gelen oluyor. Ne bileyim telefon çalıyor. Aniden zil çalıyor.
Yani burada 100 lira 150 lira diyor.
Ben de çok bölünmesini sevmiyorum.
40 lira.
Eğer bu şekilde güzel olursa bundan sonraki videolarımı bu şekilde seslendirme yapacağım.
Şey alırken aldım. Primark'ın yanında indirimde. Kampanyalıydı. Normalde 80 lira diyordu da.
Evet, vidalarımızı da taktıktan sonra
40 lira mı? 42 liraydı herhalde.
başka yapacak bir şey yok. Arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer abone olmak isterseniz de çok sevinirim.
Nisa.
Şu an 550 abonemiz oldu. Gayet de güzel gidiyor. Ben daha güzel, daha ne bileyim güzel çözünürlükte videolar çekmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bu olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Ortamı oluşturmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.